Türkiye'de altı kişide Batı Nil virüsü tespit edildi. Açıklama Sağlık Bakanlığı tarafından yapıldı. Virüsün iki bin on yılından beri Türkiye'de görüldüğünü aktaran bakanlık iki bin yirmi dört yılında altı kişide görüldüğünü, hastaların tedavilerine devam edildiğini belirtti. Sağlık Bakanlığı sosyal medya hesabından Batı Nil virüsü için bir rehber de yayımladı. Hastalık genelde mevsimsel olup yaz boyunca ve sonbaharın erken dönemlerinde görülüyor. Batı Nil virüsü enfeksiyonu, virüsü taşıyan sivrisineklerin sokmasıyla bulaşan viral bir hastalık. Hastalık Afrika, Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Amerika ve Batı Asya'da yaygın olarak görülüyor. Virüs kişiden kişiye doğrudan bulaşmıyor. İnsanlara sivrisineklerin sokmasıyla bulaşıyor. Virüsün bulaştığı kişilerin yaklaşık yüzde sekseninde herhangi bir belirti görülmüyor. yüzde yirmisinde ise genelde ateş, baş ve kas ağrısı, halsizlik, iştahsızlık, lenf bezlerinde şişlik, bulantı, kusmayla ciltte döküntü görülüyor. Bakanlık yayımladığı rehberde hastalığın görüldüğü bölgelerde yaşayan veya bu bölgelere seyahat eden kişilere dikkatli olmaları uyarısında bulundu. Hastalıktan korunmanın yolunun sivrisineklere karşı önlem almak olduğunu belirten bakanlık, hastalığın görüldüğü yerlere gideceklerden seyahat rehberindeki talimatlara uymalarını istedi.